Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere benim gönlümde yatan bir markanın beş adet parfümünden konuşacağız. Bugün bir klasik, bir kült, cilt bakımının da parfümün de efsanelerinden Sisley parfümleri üzerine konuşacağız. Sisley benim genel olarak çizgisini çok beğendiğim bir marka. Özellikle parfümlerini sık sık çıkarmaması, çok nadir parfüm piyasaya sürmesi, parfümlerinde kendi çizgisini hiç bozmaması, designer'da benim mainstream olarak tanımlayacağım o genel parfüm çizgisinden uzakta parfümler çıkarmaya devam etmesi, kendi kitlesine hitap etmeyi hiç bırakmaması benim e, bu markayı çok sevme sebeplerim ve bu yüzden de bugün sizlere Sisley'in beş adet parfümünden bahsedeceğim. Açıkçası Sisley gerçekten bence hem cilt bakımında hem makyajda hem de parfümde benim çok sevdiğim markalardan biri. Hepinizin bildiği üzere fazlasıyla da pahalı bir marka ama parfümleri yönünden ben e, özellikle çizgilerini çok beğeniyorum. Yani makyaj ve cilt bakımı yönünden çok çok hakim değilim ama e, parfümler yönünden kesinlikle çok sevdiğim markalardan bir tanesi. E, bu da aslında az sonra bahsedeceğim beş parfümün hepsinin ortak bir D N A'sı, ortak bir e, Sisley paydalarının olmasından kaynaklanıyor. Ben bir marka bunu başardığı zaman gerçekten çok mutlu oluyorum ve çok memnun oluyorum. Bence bir marka gerçekten böyle markalaşıyor parfümlerde ve Sisley bu çizgisini bu zamana kadar hiç bozmadı. Bu nedenle arzu ederseniz hemen Sisley'in ilk parfümlerinden bir tanesiyle başlıyorum. Yanımda Eau du Soir var. Eau du Soir aslında gecenin suyu demek. E şimdi şöyle, Eau du Soir markanın kurucusu Kont Hubert'in eşi Kontes'e ithaf ettiği parfümlerden bir tanesi. Kontes çok uzun süre zaten piyasaya sürülmeden önce bu parfümü kullanıyormuş. Kont Kontes'e aslında bu parfümü çocukluğunun geçtiği İspanya'yı hatırlatması için tasarlamış. Şimdi bu parfümde gerçekten çok güzel bir karanfil göreceksiniz. Ben bu parfümü Sisley'in manifestosu olarak tanımlıyorum. Bulabiliyorsanız eski beçlerine gidin. Gerçekten çok daha güzel eski beçler. Ben de şu anda yeni olan versiyonu var. Ben de bulabilirsem eski beç almayı düşünürüm açıkçası.
Şimdi bu parfümde karanfile eşlik eden bir iris, aynı zamanda karabiber dokunuşu ve muhteşem bir meşe yosunuyla karşılaşıyorsunuz. Klasik bir şiprenin çok ötesinde bir parfüm. Özellikle aromatik ve odunsu tarafının yüksek olduğunu söylemeliyim. Benim e, özellikle de az önce de bahsettiğim gibi eğer Sisley'i yeni keşfedecekseniz, Sisley'nin marka olarak nasıl bir marka olduğunu anlamak istiyorsanız Eau du Soir çok iyi bir başlangıç olabilir diye düşünüyorum. Eau du Soir'ın şöyle de güzel bir özelliği var. Az sonra bahsedeceğim parfümlere göre daha az mevsim seçen bir parfüm. Bana kalırsa dört mevsim kullanabileceğiniz parfümlerden bir tanesi. Ben yine de ilkbahar ve sonbahar, bazen de yazın kullanmayı seviyorum açıkçası. Daha çok kullanmam gereken parfümlerden biri. Bu parfüm şöyle bir parfüm ancak onu söyleyeyim. Ee, öncelikle bu parfüm böyle günlük rahat kullanabileceğiniz bir parfüm olmakla beraber eşofman, rahat stil pek kaldırmayacak bir parfüm. Biraz daha özen isteyen parfümlerden bir tanesi. Bu sebeple benim gerçekten zamanını özel olarak seçtiğim parfümlerden biri. Genel olarak bence bu Sisley'nin şipre diyeceğim dokusunun en yoğun hissedildiği parfüm Eau du Soir. Biraz daha özellikle e, klasik parfüm severlere, parfüm keyfini şipre ile yaşamaktan hoşlananlara hitap eden bir parfüm Eau du Soir. Bu nedenle ben gerçekten e, bu parfümü parfüm severlere tavsiye ediyorum. Eğer Sisley'e bir merakınız varsa veya ilk kez deneyecekseniz en azından bir kez bu parfümü deneyimleyin. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Burada aslında çizgisi unisex tarafa biraz daha yakın bir şipre var ama e, özellikle şipre parfümlerde alıştığımız o klasik e, yoğun e, sitrus açılışını gerçekleştirmiyor parfüm. Biraz daha odunsu açıldığını, floral açıldığını söyleyebilirim. Tende de kuruyuşu çok güzel. Bu nedenle Eau du Soir benim şişeli edinmekte hiç tereddüt etmediğim Sisley parfümlerinden bir tanesiydi. E, iyi ki de almışım. Kendime de çok yakıştırıyorum. Zamansız bir parfüm, onu söyleyeyim. E, bana kalırsa tende kalıcılığı gerçekten çok yüksek olan bir parfüm. Etrafa yayılımı çok yüksek değil yalnız. Genel olarak böyle yakın çevrenizle sınırlı kalan bir parfüm ama size parfüm keyfini sonuna kadar yaşatan parfümlerden bir tanesi. Benim için lütfen bu parfümü deneyin diyorum. Şimdi ikinci sıraya hemen onun e, ablası diyeceğim. Biraz daha böyle yoğun hali Soir d'Orient'den bahsedeceğim. Soir d'Orient benim e, gül tütsü yorumları içerisinde e, Sisley imzasını taşıdığını düşündüğüm parfümlerden bir tanesi ama burada e, gül ve tütsünün ötesinde bir parfüm var. Öncelikle ben Soir d'Orient'i videodan önce buraya sıktım. Az önce de hemen buraya uyguladım. Yani hem tende kalmış halini hem de yeni uygulanmış halini görebileceğiz. Bu parfüm bence Özellikle açılışta bir safran galbanum birlikteliğiyle açılıyor ki burada safranı gerçekten hissediyorsunuz ama bu böyle çok e, yırtıcı bir safran değil, çok yorucu bir safran değil ama varlığı belli ve parfüme ağırlığını koymuş bir safran. Bunun üzerine harika bir gül görüyorsunuz. Sisley gerçekten gülü bence en iyi kullanan markalardan bir tanesi ve üzerine bir de çok güzel bir tütsü dokunuşu yakalıyorsunuz parfümde. Bir de açılışta böyle hemen bir ilk on dakikada kendini hissettirip sonrasında geri plana çekilen bir de karabiber göreceksiniz. Bence Soir d'Orient, şöyle göstereyim. Bana kalırsa özel gün parfümü rahatlıkla olabilecek bir parfüm. İmza parfüm yapabilirsiniz bu parfümü. Özellikle geceye uygun, sonbahar, kış kullanabileceğim bir parfüm arıyorum diyorsanız Soir d'Orient çok memnun edecektir sizi. Yine o Sisley D N A'sını hissediyorsunuz bu parfümde. Benim parfümle ilgili tek bir e, sıkıntım var. Ben çok fazla parfümü tenimde tutamadım. Yani bu beş altı saat zaten yeteri kadar iyi bence ama genel olarak kullanıcıların beklentisi çok daha yüksek olduğu için Soir d'Orient bu yönden sizi belki tatmin etmeyebilir ama genel olarak beş altı saat tenimde kaldığı için ben çok memnunum açıkçası bu parfümden. En yakın zamanda şişesini edineceğim. Sonbaharda fazlasıyla kullanmak istiyorum. Şimdi burada biraz daha gülü daha tatlı hissediyorsunuz. Bence safran da hafif bir baharatsı ve tatlı bir dokunuş yapmış parfümde. Bu tarafta ise artık tamamen gülün tütsüye hakim olduğu bir parfüm var. Özellikle gül tütsü yorumlarında tütsünün baskın olmasından çekiniyorsanız Soir d'Orient o parfümlerden biri değil. Gerçekten gülü böyle net hissettiğiniz parfümlerden bir tanesi. Benim de yakın zamanda edineceğim parfümlerden biri. Şimdi bu Soir serisini bitirdiğimize göre ben hemen Izia'lara geçmek istiyorum. Çünkü Izia benim e, özellikle La Nuit'si bu kanalda fazlasıyla bahsettiğim bir parfüm. Bugün sadece Izia'yı anlatacağım. La Nuit'si zaten çok anlattım. Burada çok ufacık dokunup geçeceğim. İlgili videoyu aşağıya bırakacağım, Izia La Nuit'i anlattığım videoyu. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Şimdi Izia benim gözümde aslında hemen hemen e, bu seriler içerisinde görüp görebileceğiniz bence e, en klasik ve en genel beğeniye uygun parfüm Izia. Burada şöyle bir durum var. Izia çok güzel açılıyor. Az önce bahsettiğim Soir d'Orient'le kıyasladığımda bana kalırsa Soir d'Orient'i açılışta sevmeyebilirsiniz ama teninizde kuruyuşuna bayılacaksınız. Ama Izia anında sizi yakalayabilecek bir parfüm. Biraz daha genel beğenisi yüksek olan bir parfüm. Biraz daha dinamik bir Sisley görüyorsunuz Izia'da. Bana kalırsa burada aldehitlerin çok güzel kullanıldığını düşünüyorum Izia'da. Buna ek olarak pembe biberi de çok net hissediyorsunuz. Az önce Izia'yı bu tarafa sıkmıştım. Bana kalırsa Izia gerçekten biraz daha özellikle Eau du Soir'ı olgun bulanlar için bir kaçış, bir sığınacak liman adeta Izia. Bu yönüyle aslında gülün çok güzel kullanıldığı parfümlerden bir tanesi. Sandal ağacının da enfes olduğu parfümlerden biri. Tek sorunu gerçekten tende kalıcılığı üç dört saat ile sınırlı bir parfüm. Eğer ben Izia'yı çok sevdim diyorsanız bence gidin alın. Çünkü Izia gibi bir parfüm yok. Sisley zaten çok güzel parfümler yapıyor bence. O da yani Izia da onlardan kesinlikle bir tanesi. Sadece benim şişeli alıp almamak konusunda yani genel beğeniye çok uygun olması ve benim de o tarz yani ona benzemeyen ama genel beğeniye çok uygun parfümlerim olması sebebiyle edinmekte hep tereddüt ettiğim parfümlerden bir tanesi. Eğer bir gün indirimde bulursam mutlaka Izia'yı alırım. O konuda tereddüdünüz olmasın. Ama benim gönlümde yatan ve önceki videolarımda da fazlasıyla bahsettiğim Izia La Nuit var yanımda. Hemen tekrar bir göstereyim. Çok fazla konuşmayacağım üstüne. Yine Izia'daki, klasik Izia'daki gülü hissettiğiniz parfümlerden bir tanesi Izia La Nuit. Eğer benim gibi gül patchouli kombinasyonunu seviyorsanız mutlaka bakmanız gerektiğini düşünüyorum bu parfüme. İmza bir parfüm olabilir ve dört mevsim kullanabilirsiniz. Çok keyifli bir parfüm. Daha fazla anlatmayacağım. Çok anlattım bu parfümü. Şimdi e, Izia ile ilgili başka söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Klasik Izia ile ilgili bir geri döneyim. Gerçekten güzel bir parfüm bu arada. Mağazada kokladığınızda size hemen kendini aldırtır. Öyle bir parfüm. Açılışta muazzam açılıyor. Çünkü çok güzel kullanılmış bir aldehit kombinasyonuna eklenen hafif odunsu pembe biber, onun üzerine eklenen muhteşem bir gül. Yani sevilmeyecek bir parfüm değil. Özellikle ilkbahar, yaz çok keyifle kullanırsınız. Ee, ama Izia'nın temel sorunu biraz tende kalıcılık sorunu var. Şimdi gelelim benim hemen ama hemen yani mümkün olan en kısa sürede şişeli alacağım Soir de Lune. Soir de Lune inanılmaz bir parfüm. Öncelikle onu söyleyeyim. Bana kalırsa Sisley parfümleri içerisinde bana Izia La Nuit ve Eau du Soir ile beraber en çok yakışacak parfüm. Şimdi Soir de Lune e, öncelikle bir tık farklı ve Izia kadar kolay olmayan bir parfüm. İçerisinde inanılmaz bir meşe yosunu kullanımı var. Lütfen e, parfümü ilk açılışta böyle itmeyin, olur mu? Böyle bir on dakika müsaade edin. Tıpkı Soir d'Orient'de bahsettiğim gibi bu iki parfümü böyle biraz zaman tanıyın, biraz gezin, dolaşın denerken ondan sonra tekrar koklayın. Soir de Lune bence vazgeçilmez olabilecek parfümlerden bir tanesi. Bir Dominique Ropion parfümü Soir de Lune. Yine o Sisley çizgisinin, o karizmatik çizginin hissedildiği parfümlerden bir tanesi bence. Ben bu çizgiyi çok karizmatik buluyorum açıkçası.
Balın çok net hissedildiği parfümlerden bir tanesi Soir de Lune. Ben hatta öyle ki çok yakın bir zamanda mağazaya gidip alacaktım. Şişesi kalmadığı için Soir de Lune'den geri döndüm. Ama yakında bekliyorum. İlk edineceğim parfüm büyük ihtimalle Soir de Lune, ardından da Soir d'Orient olacak ve bu şekilde aslında Sisley dosyasını kendim için kapatmış olacağım diye düşünüyorum. Şimdi Soir de Lune'e dönecek olursak burada gerçekten meşe yosunu severlerin, <laughs> ben gibi böyle meşe yosunu tapanların, onu çok sevenlerin bayılacağı bir parfüm var. Öyle söyleyeyim size. Özellikle bal dediğim için yanlış anlamayın. Bu asla böyle parfümü tatlı bir parfüm yapmış bir bal değil bence. Aksine meşe yosununu böyle yakasına yapışmış ve onu çok keskin, çok zorlayıcı, çok ıslak ıslak, çok nemli olmasını engellemiş. Bu parfümde hafif topraksı bir his de alıyorsunuz. Biraz olgun bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Yaş belirtmeyi hiç sevmiyorum ama bu parfüm gerçekten böyle biraz daha e, oturaklı bir parfüm bence. Özel gün bir parfümü çok rahatlıkla olur. Özel günlerde çok rahat kullanırsınız bu parfümü. Ve yani imza parfüm yine çok rahat olabilecek parfümlerden bir tanesi. Bence burada zaten sadece Izia biraz imza parfüm olamayabilir diye düşünüyorum ki onun da karakteri aslında yine imza parfüm olmaya fazlasıyla uygun. Soir de Lune özellikle benim e, içerisindeki irisi fazlasıyla hissettiğim bir parfüm oldu. Nedense kimse pek bahsetmemiş ama o topraksılığa ve bal dokusuna eşlik eden bir de çok yumuşak, soft ve o şipre D N A'yı sarıp sarmalamış bir de çok güzel bir e, yumuşak, hafif irisi hissediyorsunuz. O pudralı irisi hissediyorsunuz. Bu nedenle Soir de Lune hem kalıcılığı, acayip bir performansı var bu arada. Bütün bu seride bence en kalıcı olan parfüm kesinlikle Soir de Lune. Bunun dışında benim herhalde <laughs> az sonra niye gidip almadığımı bilmediğim parfümlerden bir tanesi. O kadar seviyorum. O kadar bence keyifle kullanılabilecek bir parfüm. Bana kalırsa sonbahar kış kullanılması gereken parfümlerden biri. Yazın kullanırsanız biraz etrafı boğma e, riskiniz var. E, bu sebeple Soir de Lune benim Sisley'den hemen az sonra, yani en kısa zamanda, <laughs> mümkün olan en kısa zamanda edineceğim parfümlerden bir tanesi oldu. Çok beğendim açıkçası. Mağazada da denemiştim zaten. Orada da açıkçası almak istedim, alamadım az önce bahsettiğim gibi. Bence bu parfümleri gidin deneyin önce. Bulabiliyorsanız zaten eğer yakınlarınızda varsa e, Sisley satan e, yerler mutlaka gidin deneyin. Bir koklayın. Bahsettiğim gibi lütfen Soir d'Orient'i ve Soir de Lune'e zaman tanıyın teninizde. Hemen karar vermeyin ama Izia'yı seversiniz. Izia La Nuit'i daha çok seversiniz diyorum. E, Eau du Soir ise bence Sisley'nin kendi başlı başına bir başyapıtı olan parfüm. Umarım videoyu keyifle seyretmişsinizdir. Ben bu markayı çok seviyorum. Ne yapsalar güzel yapıyorlar bence. Çok kaliteli yapıyorlar bence.
Umarım nazar değdirmem, bu parfüm çizgilerini hiçbir zaman bozmazlar diye dua ediyorum ve hepinize çok keyifli, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.